Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, BIST 100 tarafında maalesef düşüş devam ediyor. Özellikle kapanışa doğru da düşüşler birazcık daha arttığını gördük. 9143 puana kadar da gerilediğimiz bir piyasa oldu. Onu da söyleyelim. 9143 puandan bir destek aldık. Daha sonra 9200 puanın üzerine çıkmış bulunuyoruz. %1,5'luk düşüşte 9196 puandan 9200 puanın hemen altından kapatıyoruz. Şöyle bir aracı kurumlara baktığımızda kimler alıyor, kimler satıyor, son dakika satan kim? Hemen ona bakalım. Oyan 900 milyon alımı, Tera'nın 700 milyon alımı. Aslında burada İş Bankası birazcık gün içerisinde 1 milyara yakın alımdaydı ama İş Bankası'nın satışını görüyoruz. Son kapanışa doğru 477 milyon alıma düşürmüş 1 milyarın üzerinden. Peki Bankof'un satışları 1 milyar 350 milyon. Info'nun satışı 1 milyar 665 milyon. HSBC'de 377 milyon satışları var. Şimdi halka arz hisseleri karanlık odaya nasıl girdi onu göstermek. Altınay Savunma karanlık odaya tavanda 926 bin lotla girdi. 90-18'e kadar 2,5 milyon lot alış yazılmış. Vişne Madenciliğin tavanında 605 bin lot var. Burası da bu şekilde girdi. Bigen'de taban yaptı. Bigen'in tabanında ise 2 milyon 888 bin lot var. 13.27'ye kadar 10 milyon 766 bin lot satış yazılmış buraya. Şimdi hisseler karanlık odadan girdi. Vişne Madenciliğin tavanda 607 bin lot var. 467'ye kadar 3.3 milyon alış yazılmış burada. Diğer hisselere bakalım. Altınay Savunma'ya bakalım. Altınay Savunma'da 812 bin lot var tavanda. 89-85'e kadar 2.3 milyon lot alış yazılmış. Bigen'e bakalım. Bigen tarafında da tabanda 2 milyon 974 bin lot var. 13.25'e kadar 10 milyon 920 bin lot satış yazılmış. Yine karanlık odaya aslında son 5 dakika kala 9230 puandan giren endeks 9230 puanın hemen altından 9196 puandan kapatmış gibi görünüyor. Diğer hisselerde evet savunma tarafı birazcık daha defansif durmaya çalışıyor. Tüpraş tarafında zaten Nestle marjlarını söylemiştik. Tüpraş'ı göstermek istiyorum. 1 milyon 93 bin lot alıcılı, 1 milyon 872 bin lot satıcılı. İş Bankası 1,5 milyon almış. Ünlü 1,5 milyon, Akbank 1.1 milyon. Satan kim? Bankof 2 milyon, Yatırım Finansman 813 bin lot satmış burada.
Bir diğer hisse de Kuzey Boru'ydu. Dikkatimizi çeken 1 milyon 124 bin lot alıcılı, 2.4 milyon lot satıcılı. Her ne kadar yataya yakın birazcık negatif kapatmış olsa da gün içerisinde 12.50 seviyesine kadar çıktı. Info 1.7 milyon almış. Yatırım Finansman 260 bin lot alırken Bank of 1.8 milyon lotu satmış. Şöyle baktığımızda gün içerisinde 13.56'ya kadar çıkan bir Kuzey Boru'dan bahsediyoruz. Evet, diğer hisseleri başlayalım. Patek %1 artı da 4.3 milyon lot alıcılı, 5.4 milyon lot satıcılı. Bulls 4 milyon almış. İş Bankası 3 milyon lot satmış. Bu arada kapandı. Vişne Madencilik'te tavanda 560 bin lotla kapattı. Altınay Savunma'ya bakalım. Altınay Savunma'da tavanda 777 bin lotla kapatıyor. Bir diğer ise Bigen, tabana bakalım, orada da 2 milyon 940 bin lot tabanla kapatıyor. Basu Gıda 360 bin lot alıcılı, 672 bin lot satıcılı. Bulsa bakalım, 275 bin lot alıcılı, 1 milyon 363 bin lot satıcılı. Kalyon PV 160 bin lot alıcılı, 255 bin lot satıcılı. Enda Enerji 168 bin lot alıcılı, 257 bin lot satıcılı. Destek Finans Faktörünük %3 yukarıda, 193 bin lot alıcılı, 177 bin lot satıcılı. Bigen'e baktık zaten. Seranit Granit 500 bin lot alıcılı, 1 milyon 67 bin lot satıcılı. Mopaş'a bakalım. 106 bin lot alıcılı, 295 bin lot satıcılı. Akfen İnşaat 2.8 milyon lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Gülermak 99 bin lot alıcılı, 196 bin lot satıcılı. Armada Gıda 680 bin lot alıcılı, 278 bin lot satıcılı. Sümer Varlık 1.7 milyon lot alıcılı, 193 bin lot satıcılı. Bimbin'e bakalım, %3'e yakın bir hareket var. 170 bin lot alıcılı, 66 bin lot satıcılı. Özata Denizcilik 25 bin lot alıcılı, 90 bin lot satıcılı. Seymen Kardeşler Gıda'ya bakalım. 660 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. Savunma sanayi yani Patek, Altınay Savunma, Onur Yüksek Teknoloji, Altınay tavan zaten, SDT Savunma da tavandı. Onlarda iyi bir yükseliş vardı. Özdeşertel 166 bin lot alıcılı, 213 bin lot satıcılı. Onur Yüksek Teknoloji 174 bin lot alıcılı, 230 bin lot satıcılı. Altınay Savunma tavanda 777 bin lotla 89.72'ye kadar 2.3 milyon lot alışla kapatıyor. SDT savunmaya bakalım. Tavanda 1 milyon 155 bin lotla kapatıyor. Alan Şeker 87 bin lot almış. Info'da 52 bin lot satmış. Koton tarafında yine iyi bir yükseliş oldu. Bugün 2.1 milyon lot alıcılı, 774 bin lot satıcılı.
Şöyle düşenlere bakalım. Düşenlerde Ekos bugün %5 düştü. 840 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. Invest 330 bin lot almış. Midas 225 bin lot satmış. Çatalağzı Termik Santral 213 bin lot alıcılı, 172 bin lot satıcılı. Tüpraş bizi yanıltmadı, 2 gündür iyi gidiyor. 1 milyon 87 bin lot alıcılı, 1 milyon 870 bin lot satıcılı. İş Bankası'nın 1,5 milyon alımı varken Bankof'un da 2 milyona yakın satışları var. Evet, Karanlık Oda durum bu şekilde arkadaşlar. Tabii hani şöyle bir yorum yapacak olursak buradan olumlu etkilenen hisseler ne, hangileri? Tabii ki İran-İsrail geriliminden olumlu etkilenen şirketler savunma sanayi tarafı. Yani Altınay Savunma, Onur Yüksek Teknoloji, SDT Savunma, Patek, Aselsan, Otkar, bunlar işin olumlu tarafı. Burada olumlu etkilenecek diğer şirketler ise tabii ki en önemli şirketlerin bazıları da enerji tarafı. Enerji şirketlerin de özellikle yenilenebilir enerji üreten şirketlerin de olumlu etkilenebileceğini düşünüyorum. Çünkü İran ve İsrail her ikisi de enerji üretebilen şirket. Burada bir İran'ın da özellikle Hürmüz Boğazı'nı kapatmasıyla beraber enerji tarafında yükselişler olabilir. Bu da Tüpraş'ta buradan olumlu etkileniyor mu? Tüpraş marjları olumlu etkileniyor. Olumsuz etkileneceklere baktığımızda hani hangi hava yolları en başta, zaten dün de söylemiştik. Havayolu şirketleri burada en çok olumsuz etkilenecek olan şirketlerin başında geliyor. Yine olumlu etkilenecek şirketlerde ben perakende gıda tarafı, ya burada Tab Gıda olsun, Migros olsun, BİM olsun, Şok Marketçilik, bunlar da yine defansif yapısıyla olumlu etkilenirler diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum.